Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar kilidi açtı.
Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz?
Doğru zannettim karşıya kaldığı için Bu inşallah o zaman şimdi arkadaşlar ineceğim.
Hello Neighbor 2 oynuyoruz. Bir oynamıştık zaten. Hello Neighbor 2'yi bu arada parayla satın almadım.
Ne yapacağım biraz daha rahatım.
Öyle girdim.
Bunları metalamamız gerek.
Nasıl girdiğimi de bilmiyorum.
Zaten 4 saattir gidemiyorum.
Arkadaşlar normalde ben bir tane taktikle giriyoruz biz Miraç'la.
Öncelikle dede evin etrafında bir buraları balanslaşalım arkadaşlar.
Ama o taktik normalde çalışmıyor.
Balanslaşalım biliyordu.
Ama ben şu an çalıştı.
Şimdi döndü dedesi o tarafa gittiğine göre dede burada bir yerde.
O yüzden sizlerle paylaşıyorum.
Şuralara inşallah dede burada.
Ben bunu niye aldım ya?
Harika. Ulan bir metre gözünü seveyim. Zaten tırsıyorum.
Granny diyorum ya.
Ulan dede nerede?
Ne alaka lan? Hello Neighbor 2 başlıyor.
Allah Allah. Dede kayboldu acaba?
Arkadaşlar oyundan çıkacağımı söyledim eğer olmazsa.
Ya sen neredesin? Sanki sen kaybolmuşsun ya. Sabahtan seni arıyoruz ha.
Oldu.
Gene gel hemen sen buraları metaları
Hala aynı sesler var ya. O dangalak o.
Abi de meta. Şeyi açalım buralara. Şu an bir tık rahatladık arkadaşlar. Bunları metaladık ya, o yüzden daha da rahatlık bir anda geliyorlar ya. Bir anda insan karşısına çıkıyorlar ha. Şu kokonata bak.
Bura niye kapalı lan?
Kokonatın içine bakalım ne çıkacak. Kokonat,
Kim izliyor lan televizyonu?
Şöyle.
Ananı.
Sıra malzeme.
Lan buradan. Adam zıplayarak beni kurtar.
Mutfakta oyunumuz mutfakta yok ya.
Ne dedim lan ben?
Hemen aşağı doğru ilerleyelim.
Ya baka bak Allah aşkına, Miraç'ın da aynı bak oldu bu arada.
Malzeme alalım hemen buradan da şöyle bakalım. Ne olur ne olmaz. Bunlar bir anda gelebilir.
Ben şu camı kıracağım ya.
Biraz çok zor ya. İnşallah bizim için daha güzel olacak.
Ya da şunu yeniden başlatayım. Bu ne oğlum?
Ne yapıyoruz? Hemen aşağı ineceğiz.
Hiçbir bok göremiyorum.
Aşağıda bakalım hangi malzemeler var. Aşağıdaki malzemeler önemli biliyorsunuz arkadaşlar. Teddy nerede? Teddy göremedim ya. Teddy de bulsaydık iyiydi.
Sesini biraz kısayım yoksa benim sesim çok.
İçeri girelim.
Bu arada televizyon için.
Hem şey var. Hem crowbar var. Bütün malzeme beraber buldum arkadaşlar.
Bu ne lan? O neydi?
Önce bu crowbarları açalım.
Basket topu muydu?
Crowbar'ı zaten çıkabilir. Belki açabiliriz.
Tamam, ben buradan gireceğim.
Teddy'yi hemen içeri götürmem lazım. Niye Teddy daha hemen götürmem lazım?
Her yerde kapatmış ya.
Bunlar yakalarsa beni yakalayabilirler. O yüzden rahatlamamız için ne yapıyoruz?
Vursana.
Teddy'ye doğru gidiyoruz.
Dünyanın en güzel, en fazla gücü ya.
Hemen yukarı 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 yukarı. Acele çık acele çık. Buraya kadar giderler. Bağlı evde bir tane bir dedeler çılgın dedeler.
Gel lan baban gelsin.
Çılgın dedeler. Yukarı gider gider bir şey değil. Ya değil.
Aha gördü beni. Nasıl gelecek? Kilitli ki bura. Nasıl gelecek bu? Sen kilitleyebilir.
Sen benim canım benim. Seni özgürleştiriyoruz ya.
Açamıyorum bu kapıyı.
Burada gidebiliriz ha. Bu güzel bir şey gidiyor. Ne verecek bana? Tamam. Oo, güzel.
Her yerde kilitli ya.
Arkadaşlar bana da köprü de gidebiliyoruz.
Bu nasıl ev? Hello Neighbor?
Bütün malzemeleri de hızlı hızlı ama köprüden bayağı kaçıyor.
Bu ne?
Zaten
Ananı. Git lan. Gel lan senin baban gelsin. Baban gelsin. Balkona ben kaçıyorum. Baban gelsin. Kafana atarım ben. Atabiliyor muyum? Aa domates atıyor. Ananı. Öldüm.
Neden? Ya hay senin bug'ını. Ananı. Kaç. Öl. Ya bak. Hello Neighbor yanlış, ölme oyun doğru. Şimdi de siyah beyaz oldu. Ya bu ne? Reklam girdi. Arkadaşlar bok gibi çıktı.
I see you I see you.
<laughs> Arkadaşlar size göstereceğim ama giremeyebilirim. Anne bekle.
Arkadaşlar harika gerçekten.
Son videonun sonunda göstereceğim size.
Biraz
Ama mavi. Ne? Tamam.
Hemen yukarı koş koş koş.
Ya bu da hep görüyor ya. Görme lan. Ya yeter lan.
Bence eline bırakmamız lazım. Böyle bir şey fark değil mi? Hiç Hüseyin de bulursa tamamdır.
Ne oluyor lan?
Sandık
Tamam, normal oldu. Şuraya çıkabilir miyim?
şöyle hemen. Sanırım Granny 1'e basit dedik ama sanki Granny 1 daha uzun sürdü bana göre ya. Öyle gözüküyor. Değil mi arkadaşlar? Yoksa Allah Allah değişik şeyler oluyor da ben inşallah crowbar'ı hemen diğer tarafa bakıyorum.
Şuraya atlayabilir miyim?
İnşallah acaba kırmızı olabilir bir dakika. Ben buraya bakmadım.
Çık. Bak yine gördü beni. Ananı! Hayvan. Hayvan ya. Ha ha diye atlıyor. Kalbimi saatler diye atıyor.
İki ihtimal var. Ya iki ya da
Şuraya bir şey gördüm. Ne lan, testere mi?
Trenle mi gidersiniz? Sen trenle mi kaçsak ya? Evet bakarız ona göre ya.
Ver bana.
Oyun malzeme nerede çıkar ona göre kaçarız.
Televizyon var mı?
Hemen yukarı doğru çıkalım.
Burada televizyon var.
Arkadaşlar
Ne oluyor lan? Ya yeter lan. Git. Git. Ya bu ne ya? Beni yesen daha haklısın. Bu ne ya? Her bok şeyi buldum ya.
Mutfağa gelelim ondan sonra bunu alalım. Şunu aşağı bırakalım. Ben trenle kaçabiliriz. Ondan dolayı diyorum. Artık arkadaşlar biraz da yukarı bir yapmayalım.
Nerede lan bu? Ha. Ya gel lan, baban gelsin yalnız ha. Ha tamam. Şişko domates. Şişko domates. Biraz az yemek ye.
Ona göre
Ya bu ne? <laughs>
yılbaşında kimlerle neler yapıyorsunuz arkadaşlar, nasıl gireceksiniz? Evde mi, dışarıda mı?
Başladık ama arkamızda neler yapabiliriz?
Ben şu an Koko'ya.
Merak ettim. Yorumlar yazın siz de okuyalım ya.
Ay senin ben.
Yılbaşında bu gece bir şey gelsin arkadaşlar. Yeni gelsin mi ne diyorsunuz?
Gerizekalı.
Yorum yapalım mı? Bu gece
Beni görme ne olur.
Bana fark etmiyor.
Tamam, görmedi.
Oyun keyifli bize bir canlı yapabiliriz.
Ben de aşağı düştüm ya. Neden aşağı düşmem gerekiyor?
Nasıl oluyor? Elektrik mi?
<gasps> Aa, aa!
Şey elektrik. Yukarıda elektrik.
Düşmeseydin.
Aşağıdan elektrik verip yukarı çıkmamız lazım. Ben taktikleri görüyor musunuz arkadaşlar?
Tam o arka bahçeye gitmişken ben de buraya.
Niye bana öğretiyorum? Bak gördün mü? Ben gördüm mü ses yapmadı. Aha. Rahat bir şekilde iniş yaptım arkadaşlar. Bu şekilde sizler iniş gerçekleştirebilirsiniz.
Ya niye her bok kilitli ya?
Şimdi aracı yukarı doğru gidiyoruz. Diğer aracı böyle bir gördüm aracı. Şunu alalım. Köprüde hep trenle kaçıyoruz. Köprüden kaçıyoruz. Bizim bir köprüden gidelim acaba.
Nerede lan bu?
Gidelim. Şöyle bir vuralım.
Gelsin kafasını aç.
Şunu alalım yukarı çıkalım. Bak taktiğe bak. Taktik veriyor arkadaşlar. Taktiği izleyin. Buradan gidelim.
Adam.
Daha hızlı bir şekilde ilerlememizi sağlıyor. Vay be, ben de oyun arkadaşlar gerçekten yani şu an fark ettim.
Adamın umurunda değil. Bu bok adamın umurunda değil.
Cidden bu oyun profesyonel yani. Granny 9'da araba gelen
Bak yine gördü beni ya.
bir kere de yakalama. Neyse oyunun başı bir kere yakaladık vazgeçtik. Onlar da bu sefer kendi içinden giren babalar çocuğu tutar. <laughs>
Ne oldu lan?
Arkadaşlar bir şey soracağım. Granny ve Grandpa karı koca mı normalde abiler bir abilerse yaşları kaç olabilir sizce ya?
Oğlum bu gerizekalı ne yapıyor?
Bu arada yeni herkesin büyük bir baskısını çıkartın ya. Ya ne yapabilirsin?
Tam 12'den attım ya.
Bir mucize bir günah. Yani ne yapayım bir kere oynadım.
Ya bu mal mı ya?
Oldu. Köprüden kaçışımız hazır sanırım.
Ya bu gerizekalı. Allah'ım ya Rabbim ya. Salak. Açabilir miyim?
Granny şu an kafası dönüyordu. Aman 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 arkadaşlar buna böyle müzik açıp çalsanız ya. Şu an Granny'nin kafası dönüyor. Ben de bir müzik değil. Ay bizim havalı şarkı.
Aklıma bir şey geldi.
Arkadaşlar Granny şakasımızı yaptık.
Ya oğlum.
Şimdiden hepinize kanalımıza geçici yeni yılbaşını kutluyoruz.
Ya bir tane ver ya. Arkadaşlar kutu almaya çalışıyorum.
Daha bugün 31 Aralık. Daha seneye görüşürüz inşallah. <laughs> Beğenip abone olmayı unutmayın. Beğenip abone olmayı
Hayır. <gasps> Bak böyle. <gasps> Sanki öcü görmüş gibi.
Abone olmayı unutmayın.
<gasps>
Yorumlarınızı tek tek okuyorum biliyorsunuz. Yorum atın. Goodbye. Son kez daha diyoruz ve
Ver yastık ver.
her mevsimin lezzeti ne köfteleri yazın soğuk şarap yemek yakışır.
Coco Star TV de en çok zaman
Oğlum yastık pillow.
Sadece size bu gömleği
Açılsın yani burada. Oha bu ne lan? Buraya gelemez. Ben niye buraya geldim? Ha? Şunu çek diyor kolu. Kanka çekemiyoruz ki. Basmam mı lazım? Hı. Ne oldu şimdi? Mavi anahtar lazım. Gördüm. Bu bana ne anlatmaya çalışıyor kanka? Ya nasıl geçebilirim oraya? Mavi anahtar nerede? Bir burayı kıracağım. Burada mı acaba mavi? Ya niye her yerden fener çıkıyor? Aç şunu. Yatakta bir şey mi var lan? Yok. Yatak hala aynı da. Bu ne yapıyor? Bunun üstünde bir şey var mı? Üstünde. Üstünde kardeşim. Nerede lan bu? Bu açılmıyor. Bak gördüm onu. Nasıl geleceğim? Mal nasıl geleceğim? Nasıl gelecek şimdi bu? Adam geldi lan. Ananı. Son anda. Gel lan buraya. Sen nasıl oynuyorsun ha? Kanka gördüm. Pillow. Pilavsın sen. Gel lan buraya. Gel lan.
Anca öyle bakarsın. Ben nereye çarptım lan? Çık şuraya. Ya ben şimdi buradan nasıl geçeceğim? Bu ne? Bu ne boka işe yarıyor şimdi? Tamam, bunu açtık. Nereye gidiyor? Dur anne. Yine televizyon izliyor. Kapıyı.
Professor McFarland? Yes, what is it? My name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle. I wonder if we could come in for a minute. Well, I am rather busy.
Gördü ya.
Now he's gonna move like a...
Nereden gördün? Nereden? <laughs> Ananı. Ay senin ben. Pilavımı ver. Nereden gördü ya beni? Bak evden çıkmış geri zekalı. Al sana. Ağzını. What the fuck? Fuck. Nereye geldin? Uşağım. Bir kere daha öleyim, videoyu bitireceğim. Uşağım. Uşağım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Hoşçakalın. Bay bay. Şimdi mavi oldu. Hadi bay bay. Arkadaşlar 2 bitti. 2 bitti. Hello Neighbor 2 bitti. Selamun aleyküm komşu. Aleyküm selam. Hadi ben kaçar. İkinci bölümü de bitirdim. Arkadaşlar üçüncü bölümü gelmesini istiyorsanız zaten üçüncü bölüme direkt girdi. Arkadaşlar üçüncü bölümden devam edeceğim ben. Üçüncü bölümün gelmesini istiyorsanız videoyu 2 like yapalım. 2 like. Bak ne olur. O kadar emek veriyorum ben. Arkadaşlar bunun için ben şu an bir saatimi harcadım. 22'de başladım. Saat 10'da başladım. Saat şu an 11.30. 11.30 değil de 11.20. Yani ne kadar emek verdiğimi görüyorsunuz arkadaşlar. Bir like'ı zor görmeyin ne olur. Hadi bay bay.